Selam gençler, ben... Kahretsin! Okulda bana ne dediklerini unuttum. Siz bana okulda ne dediklerini görüyor musunuz? Evet, ben de görmüyorum. Ah. Neyse, kimin isme ihtiyacı var? Canım sıkıldı, bari size Wright kardeşleri anlatayım. Ve bir arkada biraz ses duyursan şaşırmayın, kuzenlerim burada. T. T. Ne? İlk Wright kardeş Wilbur 1867'de Indiana'da doğdu. İkincisi Orville Ohio'da 1871'de doğdu. Babaları Milton Wright kilisede papazdı. Pişti. Anneleri de Susan Wright'tı. Ve bir tane de kız kardeşleri vardı, Catherine Wright. İyi geçinimleri yoktu. Aileleri çok da zengin değildi. Adamların evinde temiz su bile yoktu. Ama bir sürü kitapları vardı. Ve Wright kardeşler de okumayı severdi. Ama bir gün. Hey bak, büyü. Yo! Ve böylece Wright kardeşlerin ilk uçma sevdası başlamıştı. Okula gittiler ama ikisi de liseyi tam olarak bitiremedi. Orville direkt liseyi bitiremeyip üniversite hazırlığa geçti. Wilbur ise Yale'e gidip öğretmen olmayı planlıyordu ama hokey oynarken kafasına çubuk geldi ve üst dişlerinin çoğunu kaybetti. Bu yüzden Yale planları mahvoldu. Ama üzücü olarak neden bu resimde Y'ye benziyorlar? Garip. Anneleri tüberküloza yakalandı ve vefat etti. Hayata biraz mola verdikten sonra kendi gazete şirketlerini açtılar. Bu işleri bayağı tutmuş ve iyi para kazandırmış onlara. Ve o ara Amerika'da bisiklet daha ucuz hale gelip bir patlama olmuş ve herkes <clears throat> velosiped kullanmaya başlamış. Wilbur ve Orville buna dahil. Sonra bir gün velosipedlerini sürerken akıllarına gelmiş. Ardından bu plan da adamların şansını çok tutmuş. Ama bir gün <coughs> kolay gelsin. Şimdi onların uçağı bulmasını size vahşi batı şeklinde anlatacağım. Ah! Bu ne ya? Aa. Bir dakika.
T.
A. Hayır. Tayyare. <laughs> İnsan uçuran aracı bulma Zeppelin ve şaka olmanın dışında şu arkadaşla başladı. Şerif Otto Lilienthal. Ve aradığı adamı ilk bulduğu gibi ilk düzgün planörü icat etti. Ama sonra bir gün testlerini yaparken güçlü bir rüzgar geldi ve yere çakılıp öldü. Wilbur Orville'e dönüp dedi ki, aha bu adamın yaptığı ama rüzgara muhtaç kalmıyor ve istediği yere gidebiliyor. Evet! Ve böylece kardeşler köye girip adamlarını gördüler. Ve direkt saldırmaya başladılar ona. İlk baş kanatlarını kontrol edebildikleri bir uçurtma yaptılar. Ardından onu büyütüp planörü çevirdiler. Sonrasında motor ekleyip tayyareyi icat ettiler. Sonra ilk testini yapma zamanı gelmişti. Görmek için babalarını da çağırdılar ve babaları ikisinin de uçağa binmesine yasaklandı. Çünkü ikisini de kaybetmek istemiyordu. Ve test başladı. Sonuçlar uçuyor. Büyü gibiydi. Ama sorun orada. Amerika onlara inanmadı. Bu yüzden bütün ülkeyi turlayıp insanlara göstermeye başladılar. Batuhan!